Hey!
Ne var?
Buraya gel, karşınızda şapkadaki kedi. Eğlence dolu her macerada heyecanlar yaşatır sana.
İşte geldi.
İşte geldi, hadi hep birlikte atla rüzgara. Bir kedi o şapkadaki, tüylü yardımcılarıyla çözer her şeyi. İşte şapkadaki kedi, atsın maceraya o bizi. Aklındaki her şeyi bilir o, şapkadaki kedi o. Her şeyi bilir, her şeyi bilir, her şeyi bilir o.
Şapkadaki Kedi. Bilir o her şeyi. En dayanıklı canlı.
İşte Nick geliyor, kocaman bir filo. Öyle güçlüyüm ki hiçbir şey durduramaz beni.
<laughs> Ama ben de aslan Selim. Biz aslanlar fillerden daha güçlüyüz çünkü aslanlar cesur ve hızlıdır.
Merak etmeyin, sizi kurtarmaya geldim.
Ama bu kedi.
Hem de şapkadaki kedi.
Bizi neden kurtaracaksın kedi?
O vahşi aslandan tabii ki, az önce duydum kükremesini.
Ama o bendim. Şakacıktan aslan gibi kükrüyordum.
En güçlü canlı hangisi onu bulmaya çalışıyorduk.
En güçlü canlı mı dedin? Pekala, aramaya son verin çünkü tam karşınızda duruyor. Pekala, o kadar da güçlü değilim ama benim öylesine güçlü bir dostum var ki neredeyse her şeye dayanabilecek güçte.
Kim?
Su ayısı sert tabii, onunla tanışmak ister misiniz?
Evet.
Önce annenizden izin almanız gerekiyor ama.
Anne, kediyle birlikte su ayısı Sert'le tanışmaya gidebilir miyiz?
<laughs> Su ayısıyla mı? Elbette tatlım. Yanınıza havlu alın.
Teşekkür ederiz anne.
Gidebiliyoruz, gidebiliyoruz.
Gidebiliyoruz, gidebiliyoruz.
Biliyorum, biliyorum. Hadi rüzgara binelim. Su ayıları çok yakınımızdadır. Hatta onlara dokunabilirsiniz bile.
Öyle mi? Ben civarda su ayısı falan göremiyorum.
Göremezsiniz çünkü küçükten de küçük dostumu görmek için büyükten de büyük kalıyoruz. Müthiş küçülme düğmesine basın bakalım.
Ha?
Küçük bahçe çayırında buluşma vakti geldi.
Orası çok uzakta mı?
En az şu devasa ağaç kadar uzakta.
Ama orası bizim ağaç evimiz kedi.
Öyle değil mi? Kemerler. Rüzgar yola çıkmaya hazır.
<laughs>
Eğlenceli değil mi?
Yaşasın!
Hadi sür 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 sür, maceraya sür, atla rüzgara çıkalım gökyüzüne. Sür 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 sür, maceraya sür.
Şapkadaki kediyle çıkalım yola.
Dayanıklı su ayısı Sert'i görmeye gidiyoruz. Küçüktür, yavaştır, elbette biliyoruz. Hadi sür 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 sür, maceraya sür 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 sür. İşte geldik. Küçük bahçe çayırındayız.
İyice küçülünce burası balta girmemiş bir ormana benziyor.
Aa!
Ha?
Sabahları soğuk bir çiğ tanesi kadar sevdiğim başka bir şey yoktur benim.
Baksana sevgili dostum, su ayısı Sert değil mi bu?
Sen mi geldin kedi?
İzninle seni arkadaşlarımla tanıştırayım. Bunlar Nick ve Sally.
Merhaba Sert.
Merhaba Sert.
Merhaba.
Aa, daha önce 8 pençesi olan bir ayı görmemiştim.
Sert aslında bir ayı değil çocuklar. O bir tardigrat.
Bir tardigrat.
Çok doğru, bir tardigrat. Bu da hareketleri çok yavaş demektir.
Benim gibi dayanıklı bir canlı ancak bu şekilde hayatta kalabilir.
Ama sen çok çok küçüksün Sert.
Evet, bu doğru. Ama ben en zorlu koşullarda bile hayatta kalabilirim. İspat istiyorsanız hadi dayan bakalım oyun oynayalım ha. Hadi bir yer seçin ve orada yaşayabilecek kadar dayanıklı mıyım kendiniz görün, anlaştık mı?
Aa, ben bir tane buldum. Çok soğuk bir yerde yaşayabilir misin mesela?
Örneğin diz dondurucu kar ülkesinde.
Orası soğuk mudur peki?
Hem de nasıl soğuktur Sert.
O zaman gidelim de bunu kendiniz görün.
Hadi rüzgara binelim.
Hadi gidelim.
<laughs> Ben donuyorum.
Neyse ki paltolarımızı getirdik ama Sert'e ne olacak?
Benim kürküm. Benim gibi her şeye dayanır. Hı?
Olamaz. Sanırım soğuk Sert'in iyice yavaşlamasına neden oluyor.
Biraz kestirmek isteyen var mı çocuklar?
Tardigratlar hareketlerini yavaşlatır. Böylece enerjilerini boşa harcamazlar. Kıvrılıp küçücük bir top olurlar ve güneş ışınları onları ısıtıncaya kadar da öyle kalırlar.
Belki biz de öyle yapabiliriz.
Ben sıcak bir yatakta uyumayı tercih ederim.
Aa, ben de öyle. Sen kazandın Sert. Sert? Aa, onu uyandıramıyorum kedi.
Azıcık güneş ışığı görebilir belki işimizi. Taşınabilir güneş ışını makinemizi kullanalım.
Ha, yaşasın.
Gitme vakti geldi mi? Tam da rüya görmeye başlamıştım.
<laughs> Bu sefer sen kazandın Sert.
Peki ama bir damla su çölüne de dayanabilir misin? Orada yaşamak gerçekten çok zordur.
Bir deneyelim bakalım.
Bir damla su çölüne gidiyoruz o zaman. Tardigrad çok küçüktür, küçük ve serttir.
Evet, dondurucu soğukta bile hayatta kalır.
Hayatta kalır.
<laughs>
Aa, burası ne kadar sıcak değil mi kedi?
Oy! Kavurucu mu kavurucu sıcak seli. Ama bizi serinletecek bir şey biliyorum ben.
İşte bu iyi oldu.
Serin yere gelsene sen.
Hayır, teşekkür ederim. Benim gibi dayanıklı biri şöyle yapar. Uzanıp biraz kestirir.
Ama uyunamayacak kadar sıcak değil mi?
Sıcak olunca hava tardigrad gelir durma noktasına ve kıvrılır bekler buluşmayı bir sonraki su damlasıyla.
Biz de bekleyelim.
Böyle daha da sıcak olmaya başladı.
Bence de öyle.
Yine sen kazandın Sert. Sert?
Uyandıramıyor musunuz bir su ayısını? Belki olur bir damlacık suyun faydası.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. Kedi, kestirmek istedim ama biraz daha uzun uyumak isterdim.
Bu sıcakta mı yani? Ne kadar da dayanıklısın. <laughs>
Kabul ediyorum ama uzayda da dayanabilir misin bakalım?
Uzay mı? Orası neresi?
Başının yukarısı ayla yıldızların olduğu yer.
O halde benim türüm uzaya da gider.
Daha ne bekliyoruz o zaman?
<laughs>
Uzay kapsülü kolunu çekelim.
Aa, şuna bak.
Gerçekten çok eğlenceli.
Fırlatma için hazır olalım çocuklar. 10, 9, 8, 7, 6.
Gerçek birer astronot gibi uzaya fırlatılacağız Sally.
Sabırsızlanıyorum.
Ah ben de öyle. 5, 4, 3, 2, 1.
Yaşasın!
Yaşasın! Tardigrat çok küçüktür, küçük ve serttir. En kavurucu sıcakta bile hayatta kalır. <laughs>
Hey! Ne kadar ilginç bir yermiş burası. Hem o kadar da kötüye benzemiyor.
Soluyacağın hava bulamazsın ama.
O yüzden biz bu özel kıyafetleri giyiyoruz. Nefes alabilelim ve sıcak kalabilelim diye.
Hayır, teşekkür ederim. Ben buna da dayanabilirim.
Yaşasın! Uzayda dolaşmaya bayılıyorum.
Bu su olmadan yüzmeye benziyor.
Peki sen uzayı nasıl buldun Sert? Yeterince zorlu bir yer mi?
Ha? Sert?
Ha, buradayım. Bakın burada kendime çok rahat bir uzay kayası buldum. Aa, biraz kestirsem diyorum.
Uzayda tardigrad gelir durma noktasına ve kıvrılır bekler varmayı bir sonraki su damlasına.
Aa, bana mı öyle geliyor yoksa o kaya bizden uzaklaşıyor mu kedi?
Koşun, yakalayın şu uzay kayasını.
Sert! Sert!
Su ayınızın başı mı dertte uzayda? O zaman bir ıslık çalıp şey 1 ile şey 2'yi yardıma çağırsanıza.
Şeyler bir kez daha başardı.
Hadi tekrar kaçıp gitmeden uyandıralım Sert'i kedi.
Hı? Ne? Ha, bir şey kaçırdım mı çocuklar?
Tardigrad çok küçüktür, küçük ve serttir. Uzayda bile uzay boşluğunda da hayatta kalır.
<laughs>
Sert, bütün dayanıklılık testlerinden geçtiğine göre artık seni dünyanın en
dayanıklı canlısı ilan ediyoruz.
Beni mi? Dünyanın en dayanıklı canlısı mı? Oo.
Su ayısı da denir dayanıklı tardigrada. Hayatta kalabilir hiç hava olmadan da, dondurucu soğukta ya da kavurucu sıcakta. Kıvrılır ve dönüşür küçücük bir yumruya. Öyle değil mi Sertciğim, ne dersin?
Eminim Sert evine geri döndüğü için çok mutlu olmuştur.
Arka bahçemizde dayanıklı bir arkadaşımız olduğu için çok şanslıyız bence.
Yine de en güçlü canlı benim diyorum ona göre. Harika, ne kadar da akıllısınız. <laughs>
Güzel mercanlar.
Keşke şu yağmur biraz dursa Sally.
Çok haklısın Nick. Dışarı oynayamayacağımız kadar ıslak.
Aa.
İşe bakın, şapkadan tırnağa sırılsıklam oldum.
Ama bu kedi.
Hem de şapkadaki kedi.
Şükür ki bulabildim sizi. Yardımınız gerekiyor.
Sorun nedir?
Dostum tır tır tırtık. Ailesinin yanına dönmesine yardım etmelisiniz.
Elbette ederiz.
Onu hemen bulsak iyi olur. Yoksa bu yağmurda Sırılsıklam olacak.
Gideceğimiz yer buradan çok daha ıslak.
Öyle mi? Hiçbir yer buradan daha ıslak olamaz.
Olur. Denizin altındaki dalgıç kayalığı, tır tır tırtık bir balık. Yardım eder misiniz?
Elbette ederiz.
Ama önce annenizden izin almanız gerekiyor tabii.
Cevap ver anne. Tamam.
Annen sesini açık ve net duyuyor Seli. Tamam.
Tır tır tırtığı bulmak için dalgıç kayalığına gidebilir miyiz anne? Tamam.
<laughs> Tır tır tırtı bulmak için dalgıç kayalığına mı? Elbette. İyi eğlenceler. Tamam.
Teşekkür ederiz anne. Tamam.
Gidebiliyoruz, gidebiliyoruz.
Gidebiliyoruz, gidebiliyoruz.
Biliyorum, biliyorum. Hadi rüzgara binelim.
Bir dosta yardım ekibi. Hazır mıyız?
Evet.
Dosta yardım ekibi hazır.
Daha ne duruyoruz o zaman? Tır tır tırtık bizi bekle. Geliyoruz.
O halde kemerler. Rüzgar yola çıkmaya hazır. Eğlenceli değil mi?
Yaşasın!
Hadi sür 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 sür, maceraya sür, atla rüzgara çıkalım gökyüzüne. Sür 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 sür, maceraya sür.
Şapkadaki kediyle çıkalım yola.
Dalgıç kayalığına kayıp balığa gidiyoruz. Eve dönmesi için ona yardım ediyoruz. Hadi sür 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 sür, maceraya sür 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 sür. Yardım edeceksek tır tır tırtığa önce küçülmeli, sonra dönüşmeliyiz denizaltıya.
Harika! <laughs>
Sonuçta bu bir acil durum değil mi?
Sen küçülme düğmesine bas Sally. Sen de denizaltı kolunu çek Nick. Dalalım, dalalım, dalalım. Yaşasın. Düşün peşime. Tır tır tırtık beni tam şurada bekliyordu. Yoksa şurası mıydı?
Hey bakın, mavi bir balık bize yüzgeç sallıyor. Tır tır tırtık o mu?
Kesinlikle o.
Merhaba kedi. Aa, bakıyorum arkadaş getirmişsin.
Evet. Bunlar Nick ve Sally.
Merhaba Nick ve Sally.
Merhaba tır tır tırtık. Sana yardıma geldik.
Çok iyi yardım ederler ve yollarını bulmakta da çok ustadırlar.
Peki aileni nasıl kaybetti?
Biz yolumuzu kaybettik. Öyle değil mi kedi? Ona güzel mercan kayalığımızı dolaştırıyordum ve sonra...
Mercan da nedir?
Mercanı mı sordun? Aa, o etrafımızdaki kaya benzeri şeyler.
Ne kadar da güzelmiş.
Öyle güzellerdir ki illa çizmeliyim dedim. Buraya son gelişimde o kadar güzel mercanlar görmüştüm ki hepsini tek tek çizmek istedim.
Farklı şekiller bulalım derken çok çok eğlenmeye başladık, değil mi kedi?
Aa evet. Sonra bir de baktık ki evden fazla uzaklaşmışız ve tır tır tırtığın ailesini kaybedivermişiz.
Hey! O zaman çizimlerdekilere benzer mercanlar bulmayı başarabilirsek...
Bu bizi Tır Tır Tırtık'ın ailesinin yanına kadar götürür.
Elbette. Bu harika bir fikir.
Ne kadar akıllısınız çocuklar. Çok iyi yardım ederler diye söylemiştim.
<laughs> En son hangisini çizmiştin?
Dur biraz düşüneyim. Evet, geyik boynuzuna benzeyen mercanı çizmiştim.
Dost yardım ekibi hazır.
Nerede olabilir acaba?
Ah, işte orada onu görüyorum.
Ne kadar da akıllısın.
Baksana, gerçekten de geyik boynuzuna benziyor.
Evet, aradığımız şey buydu işte.
Evet, ne kadar da güzel çizmişim. Kendimi övmek gibi olmasın ama.
Mercanların ne kadar da farklı şekilleri var.
Aa, bekleyin, orada bir şey kıpırdıyor, bakın.
Merhaba.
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 Bunun içinde yaşıyorlar. Kim bunlar?
Bu çocuklar mı? Onlar polip.
Polip mi? Tuhaf bir isim.
Evet öyle ve haklısınız. Onlar bunun içinde yaşar.
Bu küçük mağaralarda mı?
Evet, çünkü bu mercan. Onu biz yaptık.
Ha, bütün bu mercanı siz mi yaptınız?
Sadece biz değiliz.
Hayır, tek başına biz değil. Bu kadar büyük bir mercanı yapmak çok ama çok zaman alır çünkü.
Bir kısmı da anne ve babalarımız yaptı.
Ve tabii büyük anne ve büyük babalarımız ve onların büyük anne ve büyük babaları ve onların büyük anne ve büyük babaları.
Ne kadar çok anne ve baba var. Söylemesi bile zor.
Hepsi yapmamıza yardım etti.
Sert mercanın içinde yaşamak bize büyük güven veriyor.
Bu çok etkileyici.
Evet, kesinlikle öyle.
Şimdi ne tarafa?
Bence şeye doğru yüzdük. Şu tarafa. Baloncuk kümesi gibi görünen mercanı geçtik.
Bu baloncukları mı kastediyorsun?
Evet, hadi gidip onları bulalım. Hoşçakalın.
Hoşçakalın polipler. Şu tarafa bakın.
Bu mercan tıpkı baloncuğa benziyor.
Aman da aman, kesinlikle bir baloncuk kümesine benziyor bu.
Ne kadar da güzel değil mi ama?
Aa bakın, burada da polipler var.
Merhaba.
Tekrar merhaba.
Tekrar merhaba mı?
Elbette, daha önce de gelmiştiniz.
Geldik mi?
Elbette geldiniz. Sizi gördüğümü hatırlıyorum. Mavi bir balık ve çizgili şapkalı bir kedi.
O zaman doğru yönde yüzüyor olmalıyız.
Ha, evet, hatırlıyorum. Şimdi de dümdüz yüzüp masaya benzeyen bir mercana geçeceğiz.
Demek ki sırada o mercan var.
Hadi gidelim.
Hoşçakalın.
Güle güle.
Burası da çok tanıdık geldi. Sanırım eve yaklaşıyoruz.
Ve eğer yanılmıyorsam bu mercan tıpkı benim resmimdekine benziyor.
Bu da yassı, tıpkı bir masa gibi.
Hatta üzerinde yürüyebilirim bile.
Hey, mercanımızın üzerinde yürümeye kalkma sakın.
Ay affedersin.
Yoksa kırarsın.
Ve bunu yapmak bizim çok zamanımızı aldı.
Merak etmeyin, dikkatli oluruz.
Ha, nerede olduğumuzu biliyorum. Şu kayanın arkasına geçtik mi ailemi de bulduk demektir.
Harika, hadi gidelim.
Hey, şuna baksanıza.
Bu benim çizdiğim ilk mercan.
Tıpkı bir şeker kümesine benziyor.
Hem de çizgili. Tıpkı kedinin şapkası gibi.
Ha, işte buradan başlamıştık.
Merhaba tırtır tırtık.
Evine hoş geldin.
Teşekkür ederim çocuklar. Ben de geri döndüğüme çok sevindim.
Bakın, işte bir arkadaş daha geliyor. O da bize merhaba demek istiyor tır tır tırtık.
Bu bir deniz yıldızı.
Ha, olamaz, kaçın kaçın, saklanın.
Galiba herkes bu deniz yıldızını gördüğüne sevinmiyor.
Deniz yıldızı mı? Onlar poliplerin dostu değildir. Deniz yıldızları polipleri yemek olarak görür.
Kedi polipleri yemesine izin veremeyiz ama.
Ne yapabiliriz?
Siz o işi bana bırakın. Tehlikedeyse polipler yapmalı bir şeyler. Belki bu işi bizim için halleder bizim şeyler.
Hayır. Olamaz. Dur deniz yıldızı.
Olamaz, olamaz, hayır.
Aferin size şeyler. Hadi artık rüzgara